Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle ilişkiler üzerine sohbet edeceğiz. Partnerinle bir konuda tartıştıktan sonra fazlasıyla yükseldiğini hissedip pişmanlık duyduğun ve üzüldüğün oluyor mu? Kimi zaman ilişkimizdeki sorunlardan ötürü, kimi zaman da kendi kişisel hayatımızdaki yaşadığımız sorunlardan dolayı bazen ilişki içerisinde endişeye kapılabiliyoruz. Peki bu gibi zamanlarda aslında zihnimizden ne geçiyor ve buna neler sebep oluyor? Bugün tam olarak bunlardan bahsedeceğim. Bazen ortada hiçbir sorun yokken bir tartışma çıkardığınız ve bunun nedenini aslında sonra düşündüğünüz zaman kendiniz de bilmediğiniz zamanlar oluyor mu? Böyle durumlarda kendinizde bir tuhaflık, gariplik olduğunu hissedebilirsiniz ya da partnerinizle davrandığınız tavır ve tutumlardan dolayı kendinizi suçlu hissedebilirsiniz. Özellikle hayatımızın stres dolu olduğu bir dönemde ya da belirsizlik dönemlerinde hayatımızdaki stresi, kaygıyı en yakınımızdan yani partnerimizden çıkartma eğiliminde oluyoruz. O nedenle kendinize neden böyleyim sorusunu sormak yerine, garipliği hissetmek yerine birazcık daha öz şefkatle, farkındalıkla yaklaşırsanız bir nebze olsun içinizi rahatlatabilirsiniz. Partnerinize açıklama yapmak istiyorsanız ki bence yapmalısınız. Şöyle diyebilirsiniz. Sana o anda öyle davranmam doğru değildi. Açıkçası ben de neden böyle davrandığımı bilmiyorum. Şu anda çok stresli bir durumun ortasındayım ve en ufak bir şey bile beni tetikleyebiliyor. Bu durum sana böyle davranmam için geçerli bir neden olmasa da çok üzgün olduğumu bilmeni istiyorum. Belki partnerinize karşı bu açıklamayı yaptığınız zaman partnerinizin de sizi anlaması kolaylaşacaktır. Çünkü unutmayın ki günün sonunda aslında hepimizin derdi anlaşılabilmek. Partnerimize kendimizi açmak, onun da bize kendini açması hiç de kolay değil. Bu bizim için gayet zorlayıcı olabiliyor. Çünkü aslında ona savunmasız taraflarımızı, zayıf noktalarımızı ve zorlu noktalarımızı açmış oluyoruz. Tüm yaşadıklarını kendini aslında bir zamanlar hiç tanımadığın biriyle paylaşıyorsun. Tabii ki artık bu yabancı dediğimiz kişi artık içimizden biri oluyor ama yine de bizim için zor. Çünkü bu noktada insan için kırılma ve zarar görme faktörleri ortaya çıkabiliyor. Partnerimiz artık bizim zayıflıklarımızı bilen bir kişi haline geliyor ve zaman içerisinde bu kişiden gelen bir söz bizim paramparça olmamıza sebep olabiliyor. Bu durumda kendimizi tehlikede hissettiğimizden dolayı tamamen partnerimize karşı duvar örebiliyoruz. Kendimizi bir adım geriye çekmek zorunda hissedebiliyoruz. Ya da gerçekten çok büyük tepkiler verebiliyoruz. Belirli döngülerde bunlar gerçekleştirdikten sonra bizim aklımızda şu soru işareti oluşmaya başlıyor. Ya benden bıktıysa?
Bir yandan kırılganlığımız ve aldığımız tepkiler dolayısıyla kırılıyoruz, tepki veriyoruz. Diğer taraftan da partnerimizi kaybetme endişesi içine giriyoruz. Bu tarz durumlarda tekrarlayıcı davranışlarımızı fark etmek bizim için önemli. Örneğin bir tartışma esnasında hep aynı döngüye giriyorsanız bunun bilincinde olmak bizim için önemli. Eğer bu çok sık olmaya başladıysa ve siz bununla tek başınıza mücadele edemeyeceğinizi düşünüyorsanız o zaman mutlaka bir uzman desteğine ihtiyacınız var demektir. İlişkilerin özellikle ilk zamanları partnerlerin birbirini tanımasıyla geçer. Zamanla birlikte partnerler birbirini daha iyi tanır, daha çok yakınlaşır. Daha çok yakınlaşıp birbirimize alıştıkça zaman içerisinde aklımızda şu düşünce oluşabiliyor. Acaba bu davranışlarımı garip mi buluyor? Unutmayın ki temeli sağlam olan bir ilişki partnerlerin kendi birbirine açmasıyla başlar ve bu sağlam, güzel bir ilişki için ilk adımdır diyebiliriz. Bir ilişkide açık iletişim kurabilmek sağlıklı bir ilişkinin temel ögelerinden bir tanesi. Örneğin siz bir yere arkadaşlarınızla buluşmaya gidiyorsunuz ve partnerinizin buna kızacağını bildiğiniz için ya yalan söyleme davranışında bulunuyorsunuz ya da hiç söylemiyorsunuz. İlişkilerde açık bir iletişim sağlanabilmesi için karşılıklı olarak iki kişinin de rahat, uygun bir ortamda konuşabilmeleri gerekir. Yani eğer partnerinize karşı eğer bunu söylersem kesin bana çok kızacak, bunu en iyisi söylemeyeyim ya da farklı şekillerde söyleyeyim diye düşünüyorsanız ve bazı şeyleri söylemekten kaçıyorsanız o ilişkide sağlıklı bir iletişim kurulamamış demektir. O yüzden eğer ne hissettiğimi nasıl dile getireceğim, ne yaptığımı, nasıl olduğumu nasıl dile getireceğim kaygıları yaşıyorsanız bunun sebeplerini tekrar bir gözden geçirmeniz gerekebilir. Şimdi size çok güzel bir bilgi vereceğim. Sağlıklı ilişkiler partnerlerin de kişilerin de sağlıklı bir yönde gelişimine katkı sağlıyor. Eğer biz bu ilişkilerimizde güven ortamını kurabilirsek hem bu bizim psikolojik hem de fiziksel sağlığımıza çok iyi geliyor. Ama bazen partnerimiz bizi sert bir dille sevmediği bir özelliğimizi eleştirdiğinde kendimizi güvensiz hissediyorsak ya ben bu özelliğimi değiştiremezsem ve o beni sırf bunun için sevmekten vazgeçerse diye düşünebiliyoruz. Bu düşünceler özellikle kaygılı bağlanan kişilerin zihninden geçiyor olabilir. Çünkü bu onların aslında yetiştirildiği ebeveynlerinin tarzına çok benzer. Çocukken bakım verenleri tarafından sert bir dille eleştirildikleri için tutarsız bir davranış gördükleri için partnerleri tarafından da böyle eleştirildikleri zaman tetiklenebilirler. Bu da ya beni artık terk ederse, ya benden ayrılırsa, ya giderse gibi düşüncelerin zihnimizde oluşmasına sebep oluyor. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve abone ol butonuna tıklamayı unutma.